Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir ve umarım her şey yolundadır arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta iPhone'dan Kaçış isimli harika bir oyun buldum ve oyunu <laughs> videoya başladım, havlamaya başladınız. <laughs> Arkadaşlar yemin ederim bunlar tam troll ya. <laughs> Arkadaşlar Roblox'ta iPhone'dan Kaçış isimli bir oyun buldum ve sizlerle beraber şimdi bu oyunu oynayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Başladık arkadaşlar. <laughs> Yemin ederim Roblox'ta parkur noob'uyum ya gerçekten. Evet, yanımızda çonçiklerimiz de var. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Sizler de hoş geldiniz. Aa, Snapchat'in simgesi. Ne kadar da tanıdık geldi diyorum ben de. Evet arkadaşlar, bakalım bu parkuru bitirebilecek miyiz? Kaç bölüm sürüyor? Kaç dakika sürüyor? İlk defa giriyorum. Gerçekten daha önce hiç girmedim. Sizlerden birisi önermişti bu oyunu. Yorumlara yazmıştı hatta. Ona da teşekkür ediyorum. Abla işte iPhone'dan Kaçış isimli güzel bir oyun var Roblox'ta, onu oynar mısın diye. Ay, emojiler çok tatlılar ya. Evet, şunu da alalım. Şimdi buradan. Wow, basket. Buraya düşen Roblox tarihindeki ilk insanım arkadaşlar. Ciddi söylüyorum. Ve buradan hiçbir şekilde çıkış yok. Burası sıkışıp kaldım, inanmıyorum. <laughs> Oraya isteseniz de düşemezsiniz. Gerçekten ciddi söylüyorum yani. Bu Roblox zaten bütün böyle şapşikliklerini bana yapıyor zaten. Ha, şunun üzerine. Ama orada saha var gibi görünüyor. Düşmüyorsunuz gibi görünüyor. Neden düşüyoruz? Tamam, ben öğrendim bu sefer. Öyle öyle öğretiyor arkadaşlar Roblox size oyunu. Öyle öyle öğreniyorsunuz yani. Şimdi bu basket potasının içine mi düşeceğiz? Hayır. Bunda şeyler var. Neden böyle işaretli göstermiş? Evet. Buraya da geçtik arkadaşlar. Şimdi karşımızda bu şekilde yerler var. Burada yeşillere mi basmamamız gerekiyor? Evet arkadaşlar, yeşillere basmamamız gerekiyor. Biz de yeşillere basmıyoruz. Beni bekliyorlar. Kıyamam size. Buradan zıplıyoruz, evet. Zıplayamadı.
Bu arada sizlere bir şey söylemek istiyorum. 30K olduk. Hatta 31K olduk. Hatta ben bu videoyu çekerken 30 <laughs> onu bile geçmiş olabiliriz arkadaşlar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ne söylesem az. Gerçekten bazen hani böyle ne söyleyeceğinizi bilemezsiniz ya, gerçekten öyle oluyorum. Yani benim hani sizlerin desteği arttıkça, ailemize yeni kişiler katıldıkça gerçekten öyle hissediyorum ve bu çok güzel bir şey. Yani en önemlisi de ne biliyor musunuz? Hani sevildiğini hissetmesi bir insanın çok güzel bir şey ve ben sizlerin sayesinde, sizlerin yorumları, destekleri sayesinde sevildiğimi çok iyi hissediyorum arkadaşlar. Emin olun sizler de çok seviliyorsunuz ve yani dilerim ki ben de size bunu hissettirebiliyorumdur. Çünkü ben de sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Her birinizin çok seviyorum. Bu nasıl bir şey ya? O yüzden çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. İyi ki yanımdasınız. Çok mutluyum gerçekten. Bir de o kadar güzel dilekleriniz var ki arkadaşlar. İşte abla umarım <laughs> ölmezsin. <laughs> Abla umarım işte 1 milyon olursun. Umarım 1 milyon olursun. Bunu söyleyen o kadar çok kişisiniz ki ve bu beni çok mutlu ediyor gerçekten. Ölme ya. Gözünü seveyim ölme ya. Ha? Hadi. Hadi beni bekliyorlar ve beni bekleyenleri. Wow, zor durumda bırakmadım sizi. Geldim. Çok güzel ya. Şimdi meyve, sebze yani yiyecek emojilerine geçtik. Elma var. Ölüyordum. Evet, buradaki checkpoint'i de alalım. Babaannenin, büyükannenin evinden kaçış oyunundaki checkpointler beni kanser etti. Almadan ilerlemişim ve aldım zannediyorum. Diyorum ki neden 3-4 bölüm geriden başlıyorum ve o videoyu da çok beğendiniz arkadaşlar. En son baktığımda 145 bin izlenmişti. Gerçekten çok şaşırdım. Yani çünkü normalde o kadar aşırı büyük izlemelere ulaşmıyoruz hani abone sayımız az olduğu için ama hani o videoyu görünce öyle 145'i ben böyleyim. <laughs> Sayfayı falan yeniledim harbi mi falan diye. Çok teşekkür ederim gerçekten. Birçoğunuz yeni gelenlerden nereden bilebilirdim yürüyen merdiven olduğunu, nereden bilebilirdim? Birçoğunuz arkadaşlar önerilen videolardan geliyorsunuz. Yani yeni gelenlerden bahsediyor. Hayır! Birçoğunuz önerilenlerden geliyorsunuz. Yeni gelenlerden. Tüm yeni gelen ailemize, yeni katılanlarınıza da hoş geldiniz diyorum ve şu an gerçekten tek istediğim ölmemek. Ay bundan tekrar var. Ben buna gıcık oldum. Ben buna gıcık oldum. Küçük YouTuber devam ediyordu.
Evet arkadaşlar, bir checkpoint daha aldık. Şimdi burada ne yapıyoruz burada? Ne yapıyorsunuz burada? Aa, düşmeli ama bu. Bir dakika, siz de yapamıyorsunuz. Siz niye geçemiyorsunuz? Arkadaşlar çok saçma yapmışlar ya. Şimdi buradan buraya, buradan şunun en dibine kadar gelip öyle zıplayayım. Evet. Düşmemem lazım. Buradan düşersem sinir krizleri... Tamam, bir tane düştük. Yalnız herkes zorlandı. Hayır, niçin olmuyor? Evet. Oh! Evet arkadaşlar, şimdi Poki topları. Poki toplarındayız. Poki topları çok tatlı. Arkadaşlar bu çizgi filmi bilenleriniz varsa eğer mutlaka aşağıya yazsın. Çünkü ben böyle mesela inanmıyorum. İnanmıyorum. Ben böyle yani bundan çocukluğumdan bahsediyorum. Bundan belki 7, 8, 10 sene önce bu çizgi film vardı ve ben çok seviyordum gerçekten. En çok da Pikachu'yu seviyordum. Ding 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 ding. Videoda olduğum için mesajlarınıza cevap veremiyorum. Bunu biliyorsunuz zaten. Anlayışla karşıladığınızı da biliyorum arkadaşlar. Ah küçük YouTuber'ı Allah <laughs> nasıl biliyorsa öyle yapsın ya. Ben bir şey merak ediyorum bir de. Bu oyun mesela diyelim ki çok uzun sürdü ve tek videoya sığdıramadım. Eğer öyle bir şey olursa ne olacak? Yani sıfırdan mı başlıyor yoksa kaldığımız yerden mi başlıyor arkadaşlar? Vay, reklamlar time diyorsun. Roblox Netflix'e anlaşmış arkadaşlar. Vay be. Evet. Burada arabalara mı değmeyeceğiz? Sizce? <laughs> İlla illa yapacağım. Merak ettiğim zaman hiçbir şey önümde duramaz. Evet, burada yine eğlenceli bir arabalı parkur, arabaları değmeden geçiyoruz. Evet, arabaları yamuk yumuk park etmişler. Niye düzgün park etmediniz? Bilmiyorsan kullanmayı kullanma arkadaşım. Evet. Ay inanmıyorum. En nefret ettiğim şey. Yolu biliyor musun? Yolu biliyor musun yolu? Biliyor musun yolu? Biliyorsan beni götürtsene. Ben bu labirentlerde harbiden çünkü gıcık oluyorum. Roblox sansürledi. Bakalım şöyle şu taraftan bir gidelim. Eğer olmazsa geri döneceğiz. Yapacak bir şey yok.
Uh-oh. Burası yok zaten. Yolu biliyor musun? Cevap ver, cevap. Kaldık ha burada. Ya inanmıyorum ya. İlk defa bu kadar kısa bir sürede bulduk arkadaşlar. Bunlar ne iş göremiyorum da. Evet, işte bu. Angry Birds. Angry Birds'lerle küçük YouTuber. Arkadaşlar çok beğendim bu oyunu. Çünkü her defasında farklı farklı parkurlar var ve simgeli simgeli, çok güzel. Burada amaç nedir? Yanlara değmeyeceğiz sanırım. Balonların olduğu taraflardan gideceğiz. Hemen yapalım. Parkur benim işim yani. <laughs> Parkurlarda ölmek benim işim arkadaşlar. Gerçekten ya. Bir dakika, nereden başlattı? Tamam, buradan başlattı. Güzel. Yürüsene arkadaşım, niye yürümüyorsun? Takmış cool cool gözlükleri. Tamam, demin öldüğüm yerde ölmedim. Arkadaşlar o zaman daha ölmem diye düşünüyorum. Yes! Aa, Subway Surf müydü bu oyunun adı? Gerçekten de Subway Surf'müş. Harbiden oymuş yani. Bir de bu şeylere de gıcık oluyorum. Kaydırmalı şeyler var ya. Tamam. Evet, devam. Küçük YouTuber, küçük YouTuber galiba ölmemişti. <laughs> Çık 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 merdivenden. Buradan çıkarım ben de. Hah. Aa, nasıl ya? Niye aşağı atıyor beni bu olay? Hah. Evet. Devam ediyoruz. Şimdi buradan çıktık. Hoppi. Evet. Aa, bu şey galiba. Bazıları öldürüyor, bazıları öldürmüyor olandan bir değilmiş. Onu anladık. Yolu bilen var mı? Yolu bilen varsa göstersin yani. Yolu bilen varsa evet. 2'den geçti ilk başta. Sonra nereden? Tekrar 2'den geçti. Evet. Şimdi nereden? Yine yol gösterir misin? Biliyorlar. Yemin ederim biliyorlar. Bu oyunu kaç kere oynadınız kim bilir. Çok çikler. Birden mi? Hadi helal olsun be. Sayenizde ölmedik. Zaman kazandık. Ay, en nefret ettiğim. Ama geçtim zannettim. Geçtim zannetmiştim. Orası çok zor. Gerçekten küçük YouTuber için orası küçük YouTuber'ın en nefret ettiği olaylardan yani arkadaşlar. Çocuk bana çarptı, ben öldüm. Tamam. Şuradan gidelim mi sizce? <laughs> Kimse geçemiyor, kaldık. Pörtledik burada, yemin ederim. Pörtledik, pörtledik.
Oh, sonunda. Sonunda arkadaşlar. 3-5 kere denedim ama sonunda oldu. Vay, orada da farklı parkur. Ay, Temple Run, onu da çok severdim. Çok oynardım telefonda. Hatta bu oyun yeni çıktığı zamanlarda ben o zaman liseye gidiyordum. Hiç unutmuyorum arkadaşlar. Bütün gün onu oynuyordum. Bu yol bitecek mi ya sence? Aşağı düşeceksin, dikkat et. Yamuk yürüyorsun. Düz yürü, düz yürü. Allah, o ne? Işıklı bir şey yaklaşıyor. Vay be, uçuyorum diyorsun. Fakirler yürüyün diyorsun ha. Helal olsun be. Beni de aşağı düştün, inanmıyorum. Dedim sana yamuk yürüyorsun diye. Şimdi işte geldik. Merhaba ışıklı. Fışıklı küvet. Mipsit'i de istediğinizi biliyorum. Aklıma geldi şimdi fışıklı küvet deyince Mipsit'i de gelecek. Merak etmeyin. Bitirdik mi? Ben bir şeyler alabiliyor muyuz acaba arkadaşlar? Kafama şöyle bir şey geçirsem mi? Huhu. Ay çok korkunçlu oldu bence. Wow. Bir dakika, onu olamadık. Alamadık onu. Bacaksız olamadık. Vay, bacaksız olduk. Korsan bacaksız olduk arkadaşlar. Şu an ben de kendimi tanıyamıyorum. <laughs> Beni şu an bulamayacaksınız. Wow, şuradan şu speed'i bir 300'leyelim bakalım. Allah! Ölmeyeydik iyiydi. Birazcık kopaydık iyiydi. <laughs> Wow. Evet arkadaşlar, o zaman ben yavaş yavaş videomun sonuna geliyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Ben gerçekten beğendim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yorumlarınıza lütfen beni desteklemeyi unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğendiyseniz like atın. Abone değilseniz de lütfen abone olun. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videolarda, vloglarda, oyunlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.